Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle bir Minecraft Hexxit oynayacağız arkadaşlar. Evet, vakit geçmeden hemen başlayalım. Bu arada bu kırmızı odun abi ya. Kırmızı odun yani ilk defadır görüyorum. Neyse tabii bu Hex neyse. Evet. Gördüğünüz gibi. Hı, tamam. Mouse abi. Allah asamı bu. Neyse. Şimdi arkadaşlar biraz daha toplayacağız. Evet, oyunumuzu toplayalım. Bayağı toplayalım. Yok, odun abi topla yani. Böyle güzel bir yerde kuracağız arkadaşlar evimizi. Kötü yerde olmaz. Lan arkadaşlar o ileride var ya şu siyah yeri görüyorsunuz değil mi? Şu nerede bu? Şu yani gösteremiyorum. Abi nasıl ya göstereyim ben? Şöyle arkadaşlar parmağımı da görmüyorsunuz. Ne, şu siyah yer var ya arkadaşlar. Şundan sonra yerden böyle bir siyah yer var ya bak arkadaşlar. Orası dehşet bir yani cadılar mesini orası. Yani diyebilirim. Yeterince odun topladık. Şimdi abi Allah aşkına bu ne ya? Neyse. Ne ya? Heh, tamam. Evet. Şimdi nereye bulalım? Böyle açık yok da var abi. Burası şu ağaçlıklarla dolu bir yer. Var mı abi açık? Var mı? Yok. Nerede olacağız? Yani bu tek sitte de arkadaşlar. Tek sitte yani. Boş yer yok. Arkadaşlar o derece. Ne bileyim şu ağaçların arasında bir yere kuracağız artık. Şuraya kurarız ya. Şuraya kurarız zaten. Küçük bir yere kuracağız şimdi. İn abi şuraya in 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 in. Dur abi nereye batıyor musun abi sen? Dur. Dur. Şurada aslında bir yerde boş yer görünüyor haritada abi. Oraya mı gitsek? Burada mı vursak? Burası çok küçük ama ya. Çok küçük burası. Yetmez abi burası. Yetmez yetmez. Ne lan bu? Organ Grass. Blocks, Organ Grass Blocks da ya. Neyse.
Orijinal blok mu abi? Orijinal toprak. Neyse. Çok yeşil ya. Neyse. Şuraya kurabiliriz aslında ya. Burası da ağaçlık. Ağaç mı ne? Bir dakika abi. Merak ettim. Ne var bu? Bak şuraya kurabiliriz. Şöyle ama bir toprakları şuradan bir şey yapmamız lazım. <laughs> Arkadaşlar harbiden çok şeysiniz yani. Baksanız arkadaşlar yani ne şey biçim. Çubuk yapalım. Ne lan? Şöyle. Yok yok, bu farklıydı ya. Unuttum arkadaşlar çünkü bayağıdır bir Hex değil Minecraft oynamıyorum. Heh, kürek. Gel baba. Bir de kırmızı kürek çıksaydı daha iyi olurdu ama hiç. Şimdi bunu nasıl sökeceğiz? Kürekle sökeceğiz. Elle sökelim. Çünkü arkadaşlar kürek şey gidiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar keselim şöyle ya. Kes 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 keselim şunu biz. Ya kürek aldım. Elle kesiyorum. Ha, tamam abi. Şimdi biraz daha keselim. Heh, tamam abi. Bu kadar yer. Yeter, şu toprakları da alalım. Ha. Şimdi zaten küçük bir ev yapacağım ya. Büyük değil. Şöyle yapalım. Bunu yani bayağı bir olmasın. Şuralar karışıyor. Ben şurada bir toprak falan var. Tekste de tek diyorum ya. Tekste de bir düzgün yer yok. Evet. Şimdi bu arada arkadaşlar Hexxit'te oynayacağız. Hexxit'te yani oynayacağız. Yok, şunu götür çünkü burada ağaçlık var. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi evimizi kuruyoruz. Şöyle bir şey yapalım.
Evet. Oh, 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 oh. Çok da yani bir şey yapmayalım evimize. Tahta yetmiyor. Hayda. Tahta yetmiyor. Tahtayı zaten elle toplamıştık. Neyse. Abi nereden yapacağız şimdi biz tahta? Tüh ya. Ah, bitti. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bitti ya. Şuraya gitsek mi acaba? Şuraya gidelim. Vardır orada tahta var. Gördüm gördüm. Şurada abi, şurada abi. Git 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 git. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Oo, hadi abicim ya. Hadi Allah Allah. Hadi biraz çabuk. Git git. Şurada tahta toplayalım ya. Topla. Topla günüm, topla günüm, topla günüm, topla. Arkadaşlar şu tekste yani Hexxit'te Tekkit işte arkadaşlar aynı ama Tekkit'te düz yer var ama şunda yok arkadaşlar. Neyse. Hexxit ve Tekkit arkadaşlar harita olması bayağı güzel. Yani evinizi kaybetmiyorsunuz. Gördüğünüz gibi orada kırmızı bir işaret var. O benim evim. Yani bu hoşuma gidiyor benim. Yoksa normal Minecraft'ta arkadaşlar kaybedebiliyorsunuz. Yoksa yani meşale falan koymanız lazım. Yoksa kayboluyor. Bu arada arkadaşlar akşam oluyor. Ben bir time set mi yapsam acaba? Tahtayı topla, topla, topla. Haydi haydi. Şöyle balta da yapmadık ya. Neyse ikinci bölümde artık yaparız baltamızı. Yaprak maprak ne varsa abi geldi ya. Neyse. 56 tane yeter mi abi? Yeter abi, yeter. Ne yapacağız sanki? Büyük bir şey yapacağız yani. Ama şimdi burada ev daha akşam oldu mu ya? Girebiliyor mu abi? Girebiliyor mu? Ha, girilebiliyor. Odun yetmedi arkadaşlar. Biraz daha çok toplamaya kalksam. Şöyle ben bir time set 1 yapsam. Heh, tamam. Harita da mı akşam oluyor abi, akşam olunca?
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen evimizi yaptık. Meşale. Meşale yok. Ya meşale Allah tuh kahretsin ya. Ya tuh neyse. Şu alalım, meşale alalım. Ha. Şöyle. Şöyle yapalım. Kapı alalım. Kapı aldım. Nerede lan kapı? Böyle kap. Kap yapalım. Heh. 16 tane abi. Kapı niye 16 tane ya? Benim 16 tane abi değil ki. Et de alalım abi aslında ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar kurduk evimizi de güzel bir şekilde. Şöyle şu masanı şuraya koyalım. <laughs> Sandık yapalım. Ha. Burada başka sandık. Bu ne lan? Para sandık. Allah. Ne ya? Abi, ne ya? Para sandık ne? Abi bu ne ya? Of. Normal bir sandık. Saklı sandık. Sandık. Abi normal sandık yok mu lan burada? Allah Allah. Ne ben? Normal sandık ha. Bu normal sandık. Hı, gereksiz. Bırak bırak abi. Bırak bırak bırak. Her şey ne varsa yok. Bu arada o para sandıkla işime yarıyor. Bilmiyorum alsın abi. Balta alalım abicim. Balta balta balta. Yok. Kılıç. Kılıç yok mu abicim? Abi kılıç yok. Kılıç yok mu? Ha var. Diamond kılıç alalım. Kazma alalım. Şöyle alalım. Balta. Balta yok.
Balta yok. Ses önemli balta. Balta. Ha. Diamond balta. Ha. Tamam şimdi. Gördüğünüz gibi şöyle bir de biftek alalım. Biftek var mı? Ha, varmış. Biftek neymiş? De şey alalım. Kızıl elma. Elma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimizi de kurduk. Artık bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın.